Tolga, okul çıkışı bir işin var mı?
Yani yok aslında. Ne oldu?
Ya birlikte bir yerlerde kahve mi içsek diyecektim de seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Yani olur. Ne zaman istersen konuşuruz.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık.
Ne güzel çaldın ya. Ağlatacaksın şimdi beni.
Ya bak bırakırım ama şimdi yani öyle ağlayacağım falan olmuyor yani.
Hayır ya. Hayır, devam et.
Tamam devam ediyorum o zaman.
O zaman. Dün birazcık kol kası çalışmıştım da. Herhalde ondan düş. Siz hiç bana takılmayın, devam edin. Vallahi hiç ben yokmuşum gibi davranın lütfen.
Ya yok oğlum böylesine bir şey çalıyordum zaten. Versen bana ben taşırım.
Ben size şimdi romantikliğinizi böldüm değil mi? Kerata, sen ne yapıyorsun? Mahvettim değil mi ortamı?
Aynen mahvettin ortamı. Hadi defol git şimdi.
Müzik odasında yalnız kalmıyorlar.
Tolga, ben bir su almaya gideceğim. İster misin?
Yok sağ ol sen iç afiyet olsun.
Ben susamışsındır kesin. Böyle boğazlarda tabii bir kuruluk oluyor. Sen ne yapıyorsun lan burada? He, sıkıştırmışsın kızı müzik odasında. Sen neler yapıyorsun öyle?
Kahve içmeye çağırdı beni. Bir şey konuşması gerekiyormuş. Öyle dedi yani.
He. Tabii tabii. Güzel olmuş oğlum bu iş.
Ya oğlum sen de öyle deyip beni gaza getirme. Ya ben de aslında böyle acaba mı dedim. Böyle çağırınca beni birlikte bir şeyler içelim falan deyince ama pek emin de değilim yani.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.